Baklava, cacık, İmam bayıldı derken Yunanistan kokoreçe de göz dikti. Komşu geleneksel Türk lezzetini kendisininmiş gibi pazarlıyor. Meseleyi şeflerle konuştuk. Özetle kokoreçi kaptırmayız dediler.
Yunanistan'da kokoreç giderek yaygınlaşıyormuş.
Kimse bizden alamaz. Buyursunlar gelsin yapalım.
Oradaki şefler bu bizim geleneksel yemeklerimizden biri diyormuş.
Kimse sahip çıkamaz. Özü ve gözü bizdedir.
Kokoreç Yunan yemeği midir?
Hayır tabii ki de.
Çalmasınlar.
Bildiğim kadarıyla kıskanıyorlar.
Kokoreç bizim yemeğimiz Yunanistan.
Baklava cacık derken yeni bir polemik başladı. Polemiğin adı kokoreç.
Öyle bir şey yok. Baklava bizim, kokoreç de bizim.
Duyduğumuza göre Yunanistan'da kokoreç her geçen gün yaygınlaşıyormuş ve Yunanistan'daki şefler kokoreç Yunan yemeğidir diyormuş.
Kokoreç bizim yemeğimiz.
Çok ciddisiniz.
Evet.
Peki bizim kokoreç ustalarımız bu işe ne der dersiniz? İşte en lezzetli rekabet.
Kokoreç her türlü yarış yapabilirim. İsteyen gelebilir. Odur meydan. Ben buradayım.
Bizi Avrupa Birliği'ne almıyorlardı. Ne oldu şimdi? Bir de onu mu sahipleniyorlar?
İspatlasınlar, onların olduğuna inanalım.
Kokoreç bizimdir, bizim kalacak.
Ben mesela kokoreç uzmanıyım yemede. Tabii mesela İzmir usulü kokoreç. Onlardan biri gelsin Yunanlardan, bir de ben geleyim oturup kokoreç yiyelim. Kim en çok yerse onundur kokoreç.
42 yıldır bu işi yapıyorum. 9 yaşına başladım. Ben öyle bir şey duymadım. Bu Osmanlı'dan gelen bir gelenek. Kokoreç bizimdir. Yunanistan kopya çekiyor.
Ustamız ne diyorsa doğrudur. Yarışırız yani, sıkıntı yok.
Şampiyon biziz yani. Buradan bize de götürüyorlar.
Yunanistan'da da aslında kokoreç var ama bizimki gibi değil. Onlar daha farklı yapıyor. Hatta içine, kokoreçin içine ciğer de koyuyorlar. Onlardaki adı kokoreçsiymiş. Kokoretsi.
Kokoreç kokoreçtir yani.
Ama bakın mis gibi. Bizimki bambaşka.
Demek ki bizim kokoreçimize göz koyuyorlar.
Büyüklerimizden, atalarımızdan kalan bir şey kokoreç.
Kopyacı onlar. Hep kopya çektiler, hala kopya çekmeye devam ediyorlar.
Kokoreçi size yedirmeyiz yani.
Ne diyeceğiz buradan Yunanistan'daki şeflere?
El sallayacağız sadece.
Bay bay.
Bay bay yapacağız. <laughs>